Ya Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir simit, bir çay hesabı vardı 93 yılında iktidara gelmeden önce. Bir simit, bir çay dedi. Değil mi? Niye bu hesabı yaptı Sayın Cumhurbaşkanı? Şöyle yaptı. Bir simit kaç para, bir çay kaç para dedi. Hadi bugüne uyarlayalım. Ben aldım simidi 2,5 lira. Mütevazı bir yerde de içtim. 2,5 lira da çay, 5 lira. Sayın Cumhurbaşkanı 5 kişilik bir aile üzerinden bu hesabı yapmıştı. Ne yapar bugün uyarlarsak bir öğünde 25 lira yapar. Yani yurttaşımız yalnızca çay yiyip, çay içip simit yesin. 25 lira. Bir günde ne yapar? 3 öğün var, 75 lira. Bir aya vursanız 2250 TL. Diyeceksiniz ki asgari ücret 2825 TL arkadaş. Kalıyor 575 TL. Yalnızca çay içip simit yese yurttaşımız geriye 575 lira kalıyor. Peki Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle soruyorum. Kirayı kim ödeyecek Sayın Çalışma Bakanı? Elektrik faturasını kim ödeyecek? 500 lira gelen doğalgaz faturasını kim ödeyecek? Telefon faturalarını kim ödeyecek? Çocuğa harçlığı kim verecek? Bu zalim yönetim yurttaşlarımızı bir çaya, bir simide talip ettirecek.